Hayat sürekli bir öğrenme sürecidir. Her deneyim, ister olumlu ister zorlayıcı olsun, bize bir şey öğretir. Geçmişte yaşadığımız zorluklar, aldığımız kararlar, yaptığımız hatalar ya da gösterdiğimiz cesaret bugünkü sorunlarımızı ele alırken bize rehberlik edebilir. Benzer bir duyguyu daha önce yaşadıysak o zamanki tepkimizi ve sonucunu hatırlamak bugün daha bilinçli seçimler yapmamıza yardımcı olabilir. Hatalar sadece kayıplar değil, aynı zamanda gelecekte benzer durumlarla baş edebilmemiz için birer kılavuzdur. Kendimize şu soruları sormak faydalı olabilir. Daha önce böyle bir durumda ne yapmıştım? Ne işe yaramıştı, ne yaramamıştı? Bu kez ne yapabilirim? Geçmiş yalnızca acılarla değil, aynı zamanda büyümeyle doludur. Onu bastırmak yerine dikkatle incelemek, bugün karşılaştığımız sorunlara daha güçlü, daha bilinçli bir zeminle yaklaşmamızı sağlar. Çünkü geçmişte yaşanan her şey, geleceğin daha sağlam adımlarla kurulabilmesi için bir temeldir.